Bak kardeşim iyi anladın değil mi? Bak en kötü evi yapıyoruz yani. En güzel evi falan yapmıyoruz yani. Tam aslında tam senlik bir şey yapıyoruz kardeşim, haberin olsun yani. Var ya böyle kötü bir ev yapıyorsun kardeşim. Ondan sonrasında kim kazanırsa artık bunu zaten yorumlar belirliyor. Bunu biliyorsun.
Aynen öyle vallahi birader, biliyorum biliyorum da sen bekle bak, sen bekle, ben nasıl yeneceğimi göreceksin.
Göreceğiz kardeşim. Göreceğiz vallahi. Ben seni yeneceğim fakir. Ben seni yeneceğim kardeşim. Ben seni çok güzel yeneceğim fakir. Hadi bakalım başla başla. Vallahi arkadaşlar siz de videoyu beğenin abicim. Hızlı bir şekilde şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım. Videoyu beğenenler ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Annesi babası ölümsüz olur inşallah. Amin abicim yani. Hızlı bir şekilde videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Biz de abicim şuradan vallahi şimdi en çirkin evi yapacağız arkadaşlar. Dıştan biraz güzel görünecek ama normalde çirkin olacak abicim yani. Böyle kötü bir ev yapacağız. Ya topraklarla falan yapacağız arkadaşlar. Mesela kırık taş alırız, tamam mı? Toprak alırız arkadaşlar. Ondan sonrasında kum olmaz abi. Kum biraz güzel görünebilir açıkçası. Örümcek ağı alalım. Çimen falan alalım vallahi. Bak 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 ölü bitki falan da alalım abicim. Bunlar çok lazım arkadaşlar. Bu tarz şeyler çok lazım açıkçası. Abicim bakın şimdi arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4 blok böyle, tamam mı? 1, 2, 3, 4 blokta böyle bir şey yapacağım arkadaşlar şimdi. Bak ondan sonrasında yanlarını şöyle bunlarla yapacağım. Sonra hatta bunların şeyleri de olacaktı ya.
Vallahi birader var ya sen göreceksin birader, sen göreceksin, ben o kadar güzel bir ev yapacağım ki hani tamam kötü ev yapacağım da hani ya kötü güzel bir ev yapacağım birader, seni ben kesin yeneceğim.
Göreceğiz fakir. Göreceğiz kardeşim, göreceğiz. Kim kim yeniyor, kim kim yenmiyor göreceğiz vallahi. Oo vallahi ben çok merak ettim abicim. Ben de çok merak ettim şu anda. Ben neye bakacaktım unuttum arkadaşlar, ben unuttum ya abicim. Bu değil de Allah Allah biz bir şey arkadaşlar hani bundan oluyordu abicim. Bak kırık taşı şehirinde oluyor. Yosunlu kırık taş arkadaşlar. Yosunlu kırık taş abicim. Ben bunu nasıl unuttum ya? Bu kırık taş niye böyle? O zaman şundan koyalım arkadaşlar biz. Tamamdır. Hoppala. Şimdi arkadaşlar şunlardan da şöyle koyayım. Oo abicim var ya. Harbi kötü oluyor. <laughs> Harbi kötü oluyor arkadaşlar yani. Harbi kötü oluyor abicim. Şöyle şundan arkaya uzatalım biraz. Tamamdır. Şimdi şundan, şundan, şundan şöyle uzatalım arkadaşlar. Şöyle rastgele uzatalım abicim yani. Hatta tamam arkadaşlar. Şimdi 3 blok yapacağımız için 2 ya. Bir tane daha ve bir tane daha böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Tamam. Hatta abicim o kadar da gerek yok arkadaşlar. O kadar da gerek yok abicim ya. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Bir de videoyu beğenin abicim. Çabuk hızlı bir şekilde videoyu beğenin arkadaşlar. Beğenin videoyu ya.
Öyle vallahi biraderlerim ya beğeni videoyu beğenin ya abicim, beğenin hızlı bir şekilde beğenin de arkadaşlar. Ya ben biraderim ben bir yeniyim yani var ya.
Abi bir de kendine inanıyor ya. Bir de yeneceğim diyor ya.
Abi birader vallahi ben seni iyi yeneceğim var ya, iyi yeneceğim. Sen göreceksin birader, sen göreceksin.
Göreceğiz fakir. Göreceğiz kardeşim. Kim kim yeniyor göreceğiz yani. Haberin olsun. Ben seni yeneceğim. Bak ben sana fark atıp yeneceğim hatta. Of ya arkadaşlar şunları bir şekilde yapalım da arkadaşlar yorumlar kısmına yazın abicim ya. Eirax kazandı yazın arkadaşlar. Ben yeneceğim çünkü fakir. Fakir beni yenemez abicim, öyle şey mi olur arkadaşlar ya Allah için yani. Bakın ne kadar güzel bir ev yaptım yani. Var ya şöyle şunları da koyalım arkadaşlar. Şuraları da kıralım abicim, tamam mı? Şunu da şöyle çeksek tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuralara abicim çimenleri şöyle çimen koyacağım, tamam mı? Çatıyı zaten çok yarım yamalak bir şey yapacağım arkadaşlar.
Ölü bitki tabii biz koyamıyoruz. Aa, tamam böyle ölü bitki. Hani <laughs> vallahi güzel oluyor abicim. Vallahi güzel oluyor arkadaşlar. Beklediğimden daha iyi oluyor yani. Bakın şimdi şöyle rastgele bir şeyler yapacağım arkadaşlar, tamam mı? Şöyle rastgele koyalım. Bak üstü açık kalacak abicim. Üstü Allah için yani kapatacak mıyız arkadaşlar? Çoğunlukla kötü bir ev yapıyoruz abicim. Düzgün bir çatı yapamayız zaten sonuçta. Bu olmadı. Tamamdır. Şuraları da şöyle arkadaşlar A ile kapladık. Vallahi fakir beni yenemeyecek abicim. O kadar eminim ki arkadaşlar. O kadar eminim ki vallahi bakın arkadaşlar şu an dışarısı bitti abicim. Dışarısı bitti. Vallahi da güzel oldu arkadaşlar. Vallahi da güzel oldu abi şu an. Ama burası biraz fazla şey kaldı arkadaşlar sanki. Aa bak böyle çalı gitti. Buraya koyalım arkadaşlar bunu böyle. Tamamdır. Bunları da böyle bunu koyduk. Şöyle şunları şunu koysak arkadaşlar. Bir dakika buraya koyamıyoruz tabii ki de. O yüzden bundan bunu koyalım arkadaşlar. Arkası çok kapalı oldu. O yüzden şunları açalım arkadaşlar. Şuraya bak buraya koyamıyoruz da buraya bir tane koyalım abi. Tam bir girişine koyduk. Vallahi buraya da koyduk. Bir dakika buraya koyamadık. O zaman buraya şundan koyalım arkadaşlar şöyle. Ondan sonrasında şundan şöyle koyalım. Oo vallahi oluyor fakir birlik. Çok güzel oluyor.
Olsun birader valla olsun da beni yenemeyeceğin için hiçbir sıkıntı yok birader. Ben sana fark atıp yeneceğim çünkü. Aha, valla aşırı kolay yeneceğim birader hatta ben seni.
Göreceğiz fakir. Göreceğiz kardeşim. Kim kimi yeniyor, kim kimi yenmiyor göreceğiz yani arkadaşlar. Göreceğiz yani de. Vallahi abi benimki böyle oldu. Bayağı çirkin oldu açıkçası <laughs> arkadaşlar. Yani şuna baksanız böyle kırık mırık da. Benimki büyük oldu abicim. Benimki büyük oldu. Şimdi içerisini böyle dizayn edelim arkadaşlar. İçerisi tabii ki de şöyle dizayn edeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şöyle yatak alalım arkadaşlar. Kırmızı yatak. Ondan sonra arkadaşlar fırın alalım. Abi elimden geldiğince kadar sade şeyler koyacağım arkadaşlar yani. Bak yatak buraya bak. Fırın yatağın yanına abi. Çok alakasız değil mi arkadaşlar? Çok alakasız değil mi? Ha, en mantıklısı böyle arkadaşlar yani. Fırını da oraya koyduğumuza göre şimdi arkadaşlar vallahi yaptık arkadaşlar. Bunu da böyle yaptık. Böyle oldu abicim. Bunu da böyle yaptık. Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar bakın böyle güzel oldu. Tamam, fırın da bunun yanında. Abi çalışma masası koyalım. Hatta fırınlarla bir duvar falan mı yapsak abicim? Yani şöyle bir duvar yaptık arkadaşlar. Hatta şunları da şöyle yapalım. Vallahi çok alakasız ama çok da güzel arkadaşlar. Ne kadar alakasız şey var arkadaşlar. Şu an biz onları kullanacağız abicim. Biz onları kullanacağız yani. Fakir bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi abicim böyle bir halı falan tarzı bir şey mi koyacak arkadaşlar? Ha, halı mıydı abicim bunlar? Aynen bak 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 bunlar arkadaşlar. Hatta turuncu yok be, turuncu değil de. Beyaz koyalım arkadaşlar. Farklı renk mi kullanacağız bir daha abicim? Böyle bunları da koyduk. Böyle bak fırının hep hepsinin önüne koyalım arkadaşlar. Fırının önüne koyalım da bunlara. Alakası dursun, komik dursun abicim vallahi. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır vallahi güzel oluyor da şimdi buraya bir çalışma masası koymam şart abicim. Yani çalışma masası şey mi olur arkadaşlar, ev mi olur yani. Tamamdır abicim, bunu böyle karşısına koyduk. Sandık koyalım arkadaşlar. Sandığı da arkadaşlar ne koyalım biliyor musunuz? Sandık böyle alakasız. Abi toprak sandık koyacağım arkadaşlar. Toprak sandık koyacağım. Bakın toprak sandıkları da böyle koydum. Bir tane de böyle koydum abicim. Vallahi fakir benimki bitti kardeşim. Benimki bitti vallahi. Hadi bakalım sen de bitirdiğine göre başlayalım ya. Şunları şey yapalım artık.
Yok birader daha bitmedi benimki bitmedi birader. Bekle yani benimki de hemen şimdi bitecek yani hemen şimdi bitecek.
Tamam fakir tamam, bekliyorum kardeşim. Bekliyorum, sakin ol, bekliyorum fakir yani. Vallahi ben bitirdim arkadaşlar ya. Ben bitirdim abicim. Ağlama ağla böyle dur arkadaşlar. Aa, olmuş burası. Ben bitirdim abi. Vallahi benimki gayet de kötü oldu arkadaşlar. Kesin ben yeneceğim.
Yani bu iş benim işim arkadaşlar anladınız mı? Bu iş benim işim bakın biraderim. O kadar kötü bir ev yaptım ki ben kazanacağım yani. Yani ilk önce bir denge gibi bir şey olmayacak abicim anladınız mı yani?
Ne kadar dengesizlik olacak bu evde olacak arkadaşlar. Hiçbir güzelliği olmayacak yani. Evet, bunlar çok önemli yani. Çirkin bir ev yapıyorsunuz. Bunlar çok önemli. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Aklınızda bulunsun yani. Haberiniz olsun sizin de valla. Şimdi böyle bunları yaptık arkadaşlar. Abo bak burası dengeli oldu da. Neyse Allah arkadaşlar şunları şöyle koyduk mu? Şöyle bunları da koyduk biraderlerim böyle. Bunları da koyduk. Ama buralar ne yapacağım biliyor musunuz? Buralar demir çubukla kaplayacağım. Bakın şu an aklıma geldi. Şimdi hemen arkadaşlar şunları da şöyle aldık mı? Vallahi abicim şunları da şöyle kapladık kapladık kapladık. Ne kadar alakasız olacak ve bu kadar güzel olacak arkadaşlar işte. Bak şimdi şuraları da şöyle kaplayalım arkadaşlar. Rastgele rastgele kaplıyoruz vallahi. Var ya o kadar kötü bir ev yapacağım ki biraderim beni yenemeyecek arkadaşlar. Yenemeyecek biraderim beni yani. Hop tamamdır. Vallahi şöyle şunları da yaptık mı? Oo vallahi aşırı alakasız bir garip bir ev yaptık arkadaşlar. Bakın bu abicim. Ev dediğiniz budur. Çatısını zaten yapmayacağız. Çatı ayrı bir mevzu. Allah bak çatı yapamadık gitti ya. Şimdi bu bloklar havada böyle tamam mı? Böyle böyle bunları da böyle yapalım. Şimdi bunu böyle çekelim. Bunları da böyle kıralım. Böyle de bunları çekelim. Bunları da böyle kıralım. Bakın çatı bu. Hani gerçekten çatı böyle. Hatta şuradan bir kolon desteği alsak iyi olur abicim aslında. Aynen. Kolon desteği buradan. Bir tane kolon desteği buradan aldık. Kolon desteği bir tane de buradan alsak böyle tamamdır. Bir tane de şöyle bir destek alsak buradan tamamdır. Vallahi biraderlerim ev böyle işte yani. Bu aşağıda hatta arkadaşlar taş olacak tabii ki de. Hatta toprak mı olsa aşağıya ne yapsak ki biz ya aşağı böyle çimen koyalım arkadaşlar. Çimensiz ev mi olur arkadaşlar? Vallahi çimensiz ev falan olmaz abicim yani. İyice açık olacak, iyice kötü olacak, haberiniz olsun abicim. Bunları unutmayın yani. Kapı diye de bir şey olmayacak tabii ki de. Şöyle çimenleri koyduk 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 vallahi. Oo vallahi arkadaşlar aşırı kötü oluyor var ya, aşırı kötü oluyor. Yani ben kazanacağım demek bu. Yani ben kazanacağım demek. Bak şimdi oldu. Bak burası çok açık kalmış arkadaşlar. Şurayı da şöyle kapattık mı? Burada böyle kapattık. Vallahi oldu abicim. Vallahi oldu açıkçası. Böyle içeriye giriyorsun. İçerisi çok alakasız bir şekilde. Şimdi yatakları alacağız. Bak yataklar hani kaç tane yatak yapabiliyorsak o hatta şimdi kırmızı yapalım arkadaşlar. Şöyle 3 tane kırmızı bir yatak koyalım buraya. Şimdi fırınları alalım. Fırın, çalışma masası. Bakın şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Çalışma masasını da aldık mı? Vallahi oluyor bakın. Vallahi oluyor. Şimdi böyle bunları koyduk tamam mı? Çalışma masasını da böyle bunun üstüne koyacağız böyle. Tamamdır. Burası boş kalacak. Buraya da havuz yapacağım biraderlerim. Burada havuz yapacağım. Yani bildiğin suyu alacağım. Buraya koyacağım yani. Hatta şimdi tam basamak alalım abicim. Basamaklı bir havuz yapalım arkadaşlar buraya böyle. Hani dur merdivenli yapacağız bu basamağı abicim. Merdivenli yapacağız arkadaşlar. Aklım karıştı vallahi. Şimdi böyle bunları da koyduk mu? Vallahi arkadaşlar şimdi şöyle şunları koyduk. Buraya koyabiliyor muyuz? Yok. Vallahi böyle bir tane havuz yaptık abicim. Böyle görüyorsunuz aşırı alakasız bir şekilde. Buraya da ne koyalım biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya biz ne koysak, buraya biz ne koysak güzel olur. Buraya kömürlerimizi koyalım abicim. Buraya da kömürlerimizi koyalım. Vallahi oldu arkadaşlar. Vallahi mis gibi de oldu. Buraya kömürler böyle koyuldu. Bu alakasız çok alakasız yani. Buraya yatak 3 tane yatak koydum. Burası çok açık şimdi biraderlerim ya bak. Buraya biz ne yapsak biliyor musunuz? Buraya biz şunu yapsak yakışır yani. Vallahi var ya aşırı kötü ev yaptım birader. Aşırı kötü ev yaptım.
Allah fakir tam senlik bir şey kardeşim. Helal olsun sana, helal olsun. Bittiyse hadi artık şurayı kaldıralım birader.
Uykum geldi vallahi.
Ya birader senin de hep uykun geliyor var ya, senin de hep uykun geliyor birader yani.
Vallahi fakir bitirdiysen kaldırıyorum kardeşim. Bitirdiysen kaldırıyorum artık. Yeter vallahi. Fakirden de biraz korkmuyor değilim arkadaşlar. Fakir gerçekten güzel yapabilir abicim ya. Vallahi gerçekten güzel yapabilir. Sihirli baltamızı aldık abicim şöyle. Vallahi fakirden birazcık korkuyorum açıkçası.
Ha birader korkacaksın tabii birader, korkacaksın ya. Ha, bir de korkmayacak mıydın? Vallahi korkacaksın birader benden. Tabii seni yenerim birader hani. Böyle bir şeyle seni yenmek zaten aşırı basit olur. Bak, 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 buna bak birader, bunlar ne böyle?
Ya kardeşim niye öyle diyorsun ki? Bak seninki de kötü. Vallahi ikimizinki de kötü olmuş. Vallahi arkadaşlar fakir bir bakayım abicim. Fakirin içerisi böyle. Havuz ne alaka? Oo arkadaşlar harbi fakir güzel yapmış. Şu an baktığımda havuz harbi ne alaka? Kömür de koymuş abicim. Bak abi 3 tane yatak koymuş. Abi aşırı alakasız ve saçma yapmış arkadaşlar. Yüksek ihtimalle fakir kazanacak da. Ya siz beni yazın arkadaşlar yorumlara. Beni yazın abicim. Bak burada çalışma masası bunun üstüne koyma. Burası zaten boş. Bunlar çimen zaten. Bak zaten burası yok arkadaşlar. Yatağın üstü bile yok. Bak burası var ama bu kesin burada yatar yani abicim. Ay bura ayak ısıtması arkadaşlar yani. Vallahi harbi garip olmuş fakir seninki. Harbi çok garip olmuş. Helal olsun kardeşim. Aşırı kötü yapmışsın yani.
Ha birader sen ne zannettin ki birader? Tabii ki kötü yapacaktın. Gel şimdi seninkine bakak, seninkine.
Gel bakalım fakir. Gel bakalım kardeşim. Gel bakalım. Gel bakalım fakir. Gel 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 gel. Gel kardeşim böyle var ya bak benimki de böyle bak. Dışarısı böyle bir alakasız böyle tamam mı? Üstü çatısı ben yarısını yaptım. Sen direkt çatıya adam akıllı yapmamışsın. İçeriye giriyorsun. Bak sen bunları koymayı unutmuşsun fakir. Bak sen aha koymayı unutmuşsun. Bak ben zaten bu fırının önüne halı falan koydum. Bak bir de topraklarda sandık koydum. Fakir topraklarda sandık koydum kardeşim.
Ya birader A keşke koysaydı unutmasaydım ya. A koyma ben nasıl unuttum birader var ya. Ama kesin ben yeneceğim. Kesin ben yeneceğim birader. Seninki de çok alakasız olmuş ama.
Aynen öyle fakir. Aynen öyle kardeşim. Bence ikimizin de çok alakası olmuş da bunu zaten biz de yorumlar verecek. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun abicim. Siz de eğer güvenirseniz hızlı bir şekilde şu an kanalıma abone olmayı bildirimleri açın arkadaşlar. Sizce fakir mi kazandı ben mi kazandım abicim? En kötü evi yapıyorduk arkadaşlar. Fakir böyle yapmış. Ben de böyle yaptım arkadaşlar. Eirax mı yoksa fakir mi arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Vallahi sizi çok seviyorum arkadaşlar. Şu an sağ solda iki video çıktı arkadaşlar. Onu sakın unutmayın. Siz tıklasana abicim. Tıkla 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 tıkla. İki videoyu tıklayın abicim. Tıkla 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 tıkla. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.